Survivor'da iletişim oyununu bakın hangi takım kazandı. Acun Ilıcalı ödülün ne olacağını bakın günler önceden söyledi. İletişim oyununda yaşanan o duygusal anlar. Çıkan büyük kavga. Survivor'da ortalık tekrardan karışıyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da iletişim oyunları çok önemli bir hal almaya başladı. Çünkü Survivor başlayalı neredeyse iki buçuk ay olacak. Ve bazı yarışmacılar iki buçuk aydır tanıdıklarından ve ailesinden asla haber alamıyor. Ve bu durum artık yarışmacıları çok fazla da zorlamaya başladı. Mesela en basitinden Ayşe çok ağır bir sakatlık dönemi geçirdi. Ve yakınları sevdikleri yanında olsun isterdi. Fakat maalesef ki Survivor şartlarından dolayı birbirlerinden haber alamadılar. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın iletişim ödülü tam olarak en yakın arkadaşlarından gelen mektuplar olacak. Fakat mavi takıma kaybettikleri ilk ödülde olan fotoğraflar ve gelen mektuplar aynı anda verilecek. Bazı Survivor severler bunun büyük bir haksızlık olduğunu, mavi takımın daha önceki oyunu kaybettiği için o hakkından yararlanmaması gerektiğini, bu sefer kırmızıların oyunun kazanmasındaki hiçbir önemi kalmadığını söylüyorlar. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Kaybedilen iletişim ödülleri sence yanmalı mı? Yoksa bir yenen takıma iki, üç tane ödül aynı anda verilmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İletişim ödülünü kazanan takım bu kadar büyük imtiyazlar sayesinde net bir şekilde zaten hızını alan maviler olacaktır. Çünkü hem iki ödül birden verilecek hem de zaten galibiyet serileri var. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence maviler hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.